Oh, canım çok. Arkadaşlar ben artık maymunları yaşayacağım. Hayır. Hayır. Bir dakika. Diğerler nerede? Hayır. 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 Arkadaşlar üzgünüm ya. Gidecek artık. Hey maymun, sen nereye gitmek istersin? Ee, bilet kaç T L? elli, beş yüz T L. Olur. Cebini çıkart. E, beş yüz. Girebilirsiniz. Nereye gitmek istersin? Maym- cehennem maymunları. Maymun cehennemi. Tamam. Bu ne oğlum, cehennem gibi? Oğlum ben buraya ıssız gidebilecektim. Gidecektim işte ıssız. Oğlum sen manyak mısın? Ben ıssızı gidecektim. Bu ne oğlum önüme? Çık. Oo kafam. Ne yapıyorsun küçük velet? Oo. Oh, baş. Bu ne aman? Aa, neredesin? Ben oyun istiyorum. Burada oyun. Ama bu çok pahalı. Dur, bedava. Ne? Tamam, biniyoruz. Hangi giriye par istersin? Parkur. Geliyor. Aa, dikkat et. Aa, abi düşüyoruz. Aa.
Bom! Ay parkurunuz. Ne parkur mu? Hmm. Tamam parkur başlıyorum. Hadi. Aça. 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 Düşecektim. Bismillahirrahmanirrahim. Gözüme hiç gelmez. Ha? Ne uçuyorum mu? Aa! Abi. Abi sen misin? Yok seni öldüreceğim. Ne? Abi ne yapıyorsun? Seni tutukladım. Seni tutukladım. Abi çıkar orada yoksa sikerim sizi. Ne çıkarmam. Çıkın. Çıkın. Şunu. İyi parkurumuzu be. Amına koyayım bu ne? Hey sen ne yapıyorsun küçük velet? Masa geliyor. Ve oh. Ne yaptın oğlum? Bir düşman gitti. Efendim buradayım ben. Lan! Az önce ben şey sanmıştım ya. Şu çocuğu kurtaralım. Mı? Aa, yardım et. Siz gidin, gidin artık gidin. Siz Size gitmek istemiyorum artık. Ayırmak istiyorum sizden. Gidin artık, benimle ayrılın. Eh, sus küçük velet. Gel ama. Eh. Şimdi. Şimdi. Oh. Olmuyor efendim. Şimdi diyorum size, tamam. Yeah. Aç. Yok size masaya vururum bir tane çocuk. Tamam. Gel bakayım. Zıpla bir daha. Kalbim tıkanıyor. Tıkansın bana ne? Sen zıpla. Tamam. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Uçan geliyor. Ee, zıpladım. Su. Ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı. Seni ayağa gıdıklayacağım. Hayır. Ayağım sıkıştı efendim. Ya yardım edin amına koyayım. Ayağımı gıdıklayacağım. <laughs> Gıdı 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 gıdı. Aa, aa. <laughs> Tamam yeter yeter. Ya, ya şunu yeter. Ya, hiç yardım edemiyorum beni kuzenim. Eh, şunu masalla yapayım. Bismillahirrahmanirrahim, masalla yapıyorum. Ne düşüyorum ben. Yaşa. Gel. Hadi. Ben zıplar. Lan. Ee, gözüm sıkıştı aman koyayım ya. Masa kırıl.
Tamam. Ha, görüşürüz küçük veletler. Hey gel. Tamam geliyorum. Hmm, dil açar. Aman dur dur bizi götürecektin. Üzgünüm. Önce bizim paramızı lazım. Lan ne parası ama kim ne geldik buraya? Hmm. Ya amına koyacağız ben seni de. Abi sus lan. Amına koyacağım ben seni de şimdi. Ne yapacağız ya? Sus ben ya. Sikeceğim yoksa seni. Ee. Yeter artık, duracağım artık. Orada kaldık ya. Ne? Lavaya mı gidiyoruz? Ee, ne yapıyorsun? Ee, beni nereye götürüyor bu? Lan neden götürüyor beni? Ee, ee, Teks gitti. Lan.
Ne bu bağırmaya?
Tamam bir şey yok. Hmm. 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 Hadi görüşmek üzere.